5 Song. Número 5.
Gene ne
Cat Song. Número 4. Hoyo Song.
Que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil, que quiera perder su tiempo, que entre a mi perfil.
Número 3.
Ne oluyor ya bana?
Número 2. Dinosaur and Frog Song. Honorable mention.
Duke, do you want the ball?
Bak geldi yine.
Número 1. Indian Song.
Abone olmayı tamam. İyi seyirler. Hadi bakalım.
Abi bize ekran verebilir misin?
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Abi çok saçma reklam ya. Ya abi çok saçma reklam ya. Adam baklavadan eve geliyor amına koyayım ya.
Hasırcı İnşaat.
Ama abi bak, Eray, olayı anlamadın değil mi sen?
Ayrıntılı bilgi
Ya anladım dostum, diyor ki işte.
Adamlar hayır.
He.
Hayır onu demiyorum.
Ya abi.
Saçma bir reklam ama hala iş yapıyor. Bak hasırcıyı hala görüyoruz.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Eval.com.tr.
Doğru diyorsun.
Ben ev alacağım buradan mesela.
Ulan kedi. Ulan amına kodumun kedisi. Sen benim yayınıma niye sabote ediyorsun lan? Ha? Bir şey izletmedin bana.
Çevireceksin.
Eval.com.tr.
Ayrel düşmanı ya kedi.
Lan.
Yaramaz ya. Bu ne lan? Ben bunu hatırlamıyorum.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Aç, doldur, bağla, bırak, çöpü Koroplast'la at.
Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir.
Çöpü Koroplast'la at.
Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Bu neydi amına koyayım ya? Bu efsane abi.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Bu efsane.
Şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Olay bu abi. Daha iyisi yok.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu Kuş gibi uçma Fırat'tan şaşma yazık olur.
Bu kadar.
Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat
Döşeyelim abi.
Döşeyelim abi.
Neymiş sıradaki? Ve son reklam.
Son reklam.
Oğlum bu reklam harbiden oldu mu yoksa bu edit medit mi amına koyayım? Ben bunu anlayamadım ya.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Bence bizde eski bu reklam. Yani bizim zamanımızda değil.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı.
Hacının yara diyordu burada hani.
Hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, dip dap dap, dip dap dap. Oh, dünya varmış.
<laughs>
Hacının şalgamı.
Ben bu reklamı böyle kabul etmiyorum ama.
İçen bilir.
Ben de bu reklamı böyle kabul etmiyorum bu arada harbiden. Vallahi.
Hacının yarra.
Hala devam ediyor.
Aa iki de varmış. Ya sen de ne ağladın ya? Heh. Lan bu geriz modda beni kovalıyordu bu.
Hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Ya bir tamam, şalgam için çok fazla abartı bir reklam olmamış mı ama ya? Asiktir.
Gürbüstan bir canavar.
Bu çok eski lan.
Korkar, kapıda görünür görünmez. Saklanır kekstra. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Kek değil kekstra.
Gönder abi.
Reklamın yeni halini gördün mü sen?
Ne yaptım amına koyayım? Heyecanlandırdın beni ya. At bakayım.
Attım.
Bu neydi la? Ha. Ha.
At çöpü, At çöpü at, dök çöpü, dök çöpü, dök, at çöpü at.
Oğlum bu korkunç amına koyayım bu arada ya.
<laughs> Bilinçaltına işleyecek şimdi.
Vallahi korkunç ya.
Türkiye'nin çöp torbası Koroplast. At çöpü at!
Ve en iyi reklam. Şu müziği verme araya ne olur artık ya.
Kaç gün kalacağız orada?
Birkaç gün kalırız. Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol Gaz'ı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii.
Erol Gaz var mı lan hala amına koyayım?
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saat oldu yollardayız. Halen devam ediyor. Bitmedi.
Adam sakal.
Babacığım ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir.
Abi reklam dediğim budur ya. Vallahi bak. Reklam dediğim budur ya.
Gürbüz tam bir canavar.
Yok bu olmaz abi.
Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez
Olmaz işte yeni hali buymuş.
Olmaz abi.
saklanır kekstralar.
O 144p'nin ayrı bir kalitesizliği daha güzeldi. Daha hoştu yani, anladın mı?
Nazlı Instagram fenomeni 50K
Bak burada Instagram fenomeni olmuş.
Ne olmuş?
Instagram fenomeni olmuş Nazlı.
takipçili kekstrasını
Influencer.
Ha, influencer
çekerken
Ulan yeni dediğin de 5 yıl önceymiş amına koyayım.
olmuş.
Gürbüz yanına geldi.
Tamam yeni. Onda yeni.
Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca.
Ulan var ya Adal Adal ne attı lan?
Adam bu sefer yeni, bunu kesin Gumball.
Oo, Gumball bir de.